Merhaba sevgili öğrenciler. Bu haftaki konumuz Type 2. Yani Unreal Present. Gerçek olmayan şu anki zaman gibi düşünelim. Type 2 koşul cümlelerinde cümle geçmiş zaman yapısıyla oluşturulur. Ancak aslında içinde bulunan zamandan söz edilir. Gerçek olmayan bir durumu belirtmek ve bu durumun gerçek olduğu varsayıldığında ne gibi sonuçlar olabileceğini ifade etmek için kullanılır. Burada Type 2'da koşul cümlesinde if'li kısımda simple past tense, yani geçmiş zaman, ana cümlede ise would, could, might ve fiilin birinci hali kullanılır. Şimdi örneklerimize bakalım. Ahmet is very short. He can't play basketball. Ahmet kısa, çok kısa, basketbol oynayamaz. Şimdi biz bu durumu Ahmet daha uzun olsaydı basketbol oynayabilirdi derken if Ahmet was taller, if'ten sonra geçmiş zaman gelecek. Eğer Ahmet daha uzun olsaydı he could or would play basketball. Basketbol oynayabilirdi. If Ahmet wasn't so short, Ahmet o kadar kısa olmasaydı he could or would play basketball. Basketbol oynayabiliriz. Şu anki durumdan bahsediyoruz ama gerçek olmayan bir durumdan. If she didn't have lots of work to do, she wouldn't be so busy today. Yani yapacak çok fazla iş olmasaydı bu kadar meşgul olmazdı, yoğun olmazdı şeklinde kullanırken yine kısımda simple past tense, diğer kısımda would ya da could da kullanabildik. If David had a job now, he could afford to rent a house. Eğer David şu an bir işe sahip olsaydı bir ev kiralayabilirdi. But he can't afford to rent a house because he hasn't got money. Fakat şu an ev kiralayamıyor çünkü yeterince parası yok. If we worked in the same place, we could see each other every day. Eğer aynı iş yerinde çalışsaydık birbirimizi her gün görebilirdik. Ama aynı iş yerinde çalışmıyoruz. Ya da we wouldn't get stuck in our hotel room if the rain didn't suddenly start. Eğer aniden yağmur başlamasaydı otel odasında sıkışıp kalmazdık. Ya da diğer örneklerimize baktığımızda Type 2 koşul cümlelerinde be fiili if clause'da tekil ya da çoğul bütün özneler için genellikle were kullanılır. Ancak tekil özneler için was kullanımı da gittikçe yaygınlaşmaktadır diyor. Normalde geçmiş zamanda I'dan sonra was ifadesi kullanılıyor. Ancak Type 2'da bu durum biraz farklı. If I were you, senin yerinde olsaydım I would marry Joe. Joe ile evlenirdim. Ya da if I were you, was yerine were kullanılıyor. Tekrar belirteyim. If I were you, I would go and discuss the matter with him. Yerinde olsaydım gider Onunla bu konuyu tartışırdım. Konuyu onunla tartışırdım diye söylüyor. Şimdi birkaç örneğimize bakalım. Daha anlaşılır olması açısından. I don't have a ticket for U2 concert. U2 konser için biletim yok. I can't come with you. Seninle gelemem diyor. Eğer biletim olsaydı sana eşlik edebilirdim. Seninle gelebilirdim diyeceğiz. If'ten sonraki kısma eğer biletim olsaydı diyeceğimiz için if'ten sonraki kısım simple past tense olduğu için if I had the ticket for the U2 concert, I could come with you şeklinde ikinci kısmı da could veya would yapacağız. I could come with you şeklinde cümleyi type 2'ya çevirebiliriz. I don't have a driving license and I can't give you a lift to the station. Yani sürücü belgem yok. Seni istasyona bırakamam. Bırakamayacağım diyor. Eğer sürücü belgem olsaydı seni istasyona bırakabilirdim diyeceğiz. If I had a driving license, I could give you a lift to the station. Seni istasyona bırakabilirdim diyor. Yine ilk kısmı simple past tense, ikinci kısmı would veya could fiilin birinci hali şeklinde yapıyoruz. Gerçek olmayan şu anki zaman. I don't have a lot of money. Çok param yok. I can't go on luxurious holiday. Lüks tatile gidemem diyor. If I had a lot of money, eğer yeterince param olsaydı, yani çok param olsaydı, I could go on a luxury holiday. Lüks bir tatile gidebilirdim. You drink so much coffee before going to bed. Yatağa gitmeden önce çokça kahve içiyorsun. That's why you can't sleep well at night. Bu yüzden gece iyi uyuyamıyorsun diye söylüyor. Eğer içmeseydin daha iyi uyurdun diyeceğiz. If you didn't drink so much coffee before going to bed, you could sleep well at night. Gece daha iyi uyuyabilirdin. The little girl is not here right now. Küçük kız şu an burada değil. She can't tell you the truth. Sana gerçeği söyleyemez. Eğer küçük kız burada olsaydı diyeceğiz. If the little girl were here right now, she could tell you the truth. Sana gerçeği söylerdi. Yani burada belirttiğimiz gibi yine tekil nesneden sonra type 2 olduğu için were geldi. Bu haftaki konumuz bu kadar gençler. Bir sonraki konumuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.